Arkadaşlar bugün Baran ve benle video çekeceğiz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar tam çekiyoruz. Açalım. Açalım. Bu da yaramaz cüce Elasaf.
Bakın şimdi ne yapıyor? Bak o yüzden yaramaz diyorsun. İyi gördünüz değil mi?
Çocuk.
Acıtıyor çocuk.
Arkadaşlar bu telefon herhalde biraz.
Boks yer.
Olur.
Boks yer. Çocuk boksa mı gidiyor? Beni bile dövüyor. Ya hak. Ya. Ya hak. Pipime vurdu.
Ya Baran ya bir dur. Ya Baran bir dur, akıllı ol ya. Akıllı ol. Akıllı ol. No no no. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim, ben Baran'dan büyüğüm.
Ne oldu? Ne?
Arkadaşlar şifresi zor bir saniye. Arkadaşlar tam açıldı arkadaşlar. Baran şu an Elasaf'la oynuyor.
Böyle piş yapana kadar.
Arkadaşlar Tom. Tom.
Başlıyoruz hadi arkadaşlar. Görüşürüz.
Tom. Bismillah, ne oldu?
Gerçek mi?
Arkadaşlar kamera gözükmüyor. Benim durun. Arkadaşlar kamerayı sildim. Aa, gözüm ağrıdı. Arkadaşlar Tom. Angela'yı seviyor mu? Tom. Angela'yı seviyor mu? Tom. Angela'yı seviyor. Sana ne lan dedi. Arkadaşlar duydunuz mu? Sana ne lan dedi. Arkadaşlar dur, bir arıyor. Arkadaşlar bir aradı. Dur bir saniye. Bu ses de ne?
Ne? Bakalım bakayım.
Lamba açık.
Vallahi lamba yok.
Arkadaşlar kaç, arkadaşlar kaç, kaç, kaç. Arkadaşlar bu video bu da olsun. <laughs>
Devamını yapacağız bugün.
Arkadaşlar yürü. Bana niye gülüyor biliyor musunuz? Aklına komik bir şey geldi. Bir kere Tom kendini işemişti. Arkadaşlar hadi bay bay.